O zamanlar.
O küçük bir yer bizim bir belki de var.
Evet arkadaşlar, burada
Bizim idi. Bizim evin altta küçük
eşimin ve ablasının, baldızımın mezrası.
İçinde bir tane vardı, onu kesmişler bak oradan. Bir tane oraya bir tane buraya dikti. Nerede bir sınır varsa sınırın üstüne dikiydiler.
Trabzon Araklı Çamlıktepe Köyü mezreleri. Burası sizin mezreniz oluyor değil mi?
Evet.
Evet. Bizim bu cevizler ha, böyle ceviz ağacıydılar.
Bizim.
Aynı böyle büyük müydü? Bu ceviz ağacı.
30 sene önce. Biraz, tabii daha çok büyümüşler.
İşte diyorum ya ben 40 sene diyorum, 40 sene önce de böyle bir ağacıydı.
Evet.
Bayağı büyümüşler.
Bu ev kimin?
Bu ev komşumuzun evi. Bu ev babamın dayısının evi.
Babanın dayısının evi değil mi?
Babamın
Yıkılmış.
Yıkılmış, evet.
dayısının evi, çatısı yıkık olan.
Orada da bizim babamızın evi vardı. O da yıkılmış. Sadece taş duvarı kalmış.
Nerede? Ha,
Taş duvarı kalmış sadece orada.
Aşağıki yıkık olan da bizim ev.
şu değil mi?
Evet.
Yayladaşının taşlarını da bulamadık. Burancının taşları duruyor.
Ha böyle daha.
Öyle yine gideceğiz ama araba
Bu çayırlıklar sizin mi?
yok. Burası
Biz bir herkesin bura komşu komşusu. Mesela ha bura buradan aşağı bura dedemin. Babamın dayısının dede derdik biz babamın dayısının
bu bak şey var burada.
Evet.
ora.
Buraları güzün hep biçip ot yapıp kurutacaklar kışın yedirmek için. Bak iki firartı arası bu babamın dayısının yeri.
Ha burası değil mi?
Tabii o duvara kadar bu komşunun yeri. Duvardan altı orası bizim evin o cevizden o yana o görünen yer orası bizim. Ha böyle burası başka komşunun.
Burası bak burayı fındık dikmişler bak.
Burası fındık dikilmiş. Çaylık bile yapmışlar buralarda. Bir sürü çay dikmişler. Tabii ki ormanda kapatmış. Bunlar yok diler hiç. Bunlar sonralardan.
Bu ağaç. Bu ağacın ismi ne?
Buna biz
Tehçe.
Tek.
tekçe diyoruz ama bu şeye benziyor. O he?
İsrit sanki.
Ha. Bizim bildiğimiz isim de tehçe.
Çınar yaprağı. Çınar yaprağı.
Çınar mı?
Evet.
Çınarın bir değişiği belki de değil mi?
Çınarın 5 yaprak.
Üç yaprak ama beş değil.
Yılan olur mu acaba?
Yok be yılan ne haber buralarda?
5 yaprak ya.
Hani.
Hani üç yaprak.
Niye?
Bu kenarlardaki ikiyi sayma, küçük tırnaklar.
Bakalım. Bir. Niye? Ha.
Ha öyle. Hani az çevir bakayım tam.
5 yok.
Ha bunları sayarsak 5.
Ha onları sayarsan 5.
1, 2, 3, 4, 5 yaprak var böyle derin yırtıklı. Aynı çınar yaprağına benziyor.
Derin yıprak olacak ama tabii.
Derin yırtıklı.
Ya buralar ne şen ne şaklaktı.
Bak bunlar küçük, onlar daha büyük.
Buralar neydi? Buralarda ama buralar ne hep bu?
Buralar şimdi kimindir hava sizin yerler diyelim.
Bizim yerler amcam. Bugün gittik ya yaylada.
Bugün gittiğimiz amcamın.
Ha Mustafa amcan değil mi?
Evet.
Evet.
Buraları amcam aldı. Burası amcam.
Hep yıkılmış evler. Hiç ev yok ki. Ama tabii ki burada bu evlerde biz böyle yaşaydık. Bu yıkılmayan evler gibi olduğu zaman onlarda yaşaydık.
Şimdi ev beğenmiyorsunuz.
Evet.
<laughs>
O dönem öyle götürdü. O dönem evleri biz yapmamıştık.
Kim bilir buralarda akreplerin, yılanların içinde
Şimdi
Biz burada
o dönemki evleri biz yapmamıştık.
durmuşsunuz.
Şimdiki evleri biz yaptığımız için biz beğenmiyor.
çayır,
İstediğimiz gibi yapmak istiyoruz.
Ha?
bu otları biçerdik.
O zaman elimiz mahkumuydu
Bu
Yok, o zamanlar mesela biz çayırların içinde yatardık da
oralarda yaşamak.
tamam
İmkanlar yoktu.
hiç.
Biz de öyleydik.
bak onu anlatırım. Bu otları biçerdik.
Hı.
Bu evlere basardık bunları. Sadece bir ateş yakacak yer. Zincirli böyle zincire takıp yemek pişirecek bir ateş yeri, bir de yatak serecek bir yer.
Ya çayırlara takılırsa ateş
Çayların içinde takmayacaksın, kollayacaksın işte çayların kenarına yatak sererdik.
hiç yangın olmaz mıydı?
Hiç olmadı.
Hiç olmazdı.
Sonra taşırdık, yer atardık işte orada. Yaşardık oralarda. Çok mutluyduk o zamanlar.
Evet.
Mutluluk vardı o zaman. Aynen.
Sağlık. Mutluyduk. Buraya Sinit Boğaz derdiler.
Şimdi her şey var.
Buraya Sinit Boğaz derdiler.
Huzur yok.
Burası böyle orman değildi.
Mutlu insanlar olmayırlar.
Açıklıktı. Buranın ortasından aşağı böyle kayar çakıl taşlar vardı. Yaylaya yük götürdük bu.
Ha o taş mı?
Evet, taşı.
Nedir o?
Sinit Boğaz'ın taşı.
Sinit Boğaz'ın taş.
O aradan, o ara boğazdan üstüne çıkardık. Yaylaya yük götürdük. Döner akşama bu saatler, bu saatlerden biraz daha geç sabah mesela sahur yemeğini yerdik. Çıkardık. Gider bu saatlere döner gelirdik. Bir de oraya geldiğimiz zaman oradan aşağı böyle sarı sarı etekler giyerdik. Beyaz çoraplar, naylon lastikler
Evet.
Evet.
parlıyor böyle bir atlardık böyle.
Hava atardınız değil mi?
Alt hava atardık sözde.
Ben ha buradan aşağı bizim evin yanına gitmek istiyorum.
Şimdi gidemez.
Yok ha buradan hemen az gide geleyim öyle. Ha buradan hemen gidilir.
Gidip gelme. Ben oraya gelemem, ben aşağı inemem. Gidip gelme. Buradan aşağı gidiyorsan buradan git, alttan o yana oyuncu.
Ne olur? Buradan çayırın içinden olmaz.
Ama bu çayırın yok buradan değil.
Evin öbür tarafından oluyorsa.
Buradan değil. Şu evin altında bahçeden öyle hemen gideceğim.
Bak hele ay şimdi hava ayaklarını taşa bir şey takarsın, taşlara da düşer bir şey dersin.
Yok ha buradan gideceğim de oradan o yana yol.
Tamam git bakayım o taraftan.
Git.
Buradan değil. Burada tel var. Evin oradan gideceğim.
Buradan gideceksen telin aşağısı tel değil de telin alttan geçersin kapıda.
Niye gideceksin oraya?
Biraz daha yakından bir bakayım bakayım.
Bir bak bakalım.
İyi gidelim.
Yakından bir çekeyim videosunu da hatıra olarak durur orada.
Nerede anam, nerede babam?
Hep buralardaydılar değil mi?
Evet. Gece anam kapıyı açardı. Ramazan ayı olurdu. Kapıyı açardı, kapıdan böyle kafasını uzatırdı. Derdi ki bakayım altı kardeşleri görebilir miyim derdi sahurda, Ramazan'da.
Ya.
Altı kardeşler derdi evin doğrusuna gelmişse sahur olmuş demektir.
Sağ ol.
Temcit derdik o zamanlar.
Eskiden ezan yoktu da şey oluyor.
Ezan yoktu, sela yoktu.
Çok kolay huri gelmek ister.
He?
Ha burada kapı var, çok kolay gelmek istersen.
Tamam. Altı kardeşler de böyle uzatırdı, bakardı, derdi ki ha derdi, tam temcit zamanı derdi. Altı kardeşler tam saçağa gelmiş derdi. Öyle yemek yerdi, yatardı.
Yani.
Biz o zaman çocuktuk, biz oruç tutmazdık, biz küçüktür ama böyle aklımda kalmış yani. Gidiyorum, görüşürüz.
Tamam. Doğup büyüdüğünüz evin oralara gidin.
Yere? He.
Doğup büyüdüğünüz eve de taş duvarları duruyor sadece. Evet arkadaşlar, bunlar eşimin ve baldızımın mezradaki doğup büyüdüğü ev. Biz Karadeniz şivesiyle mezre deriz. Normal yani mezra. Köyün mezrası burası. Mezra evleri.
Nereden geçtin buradan?
Orada ağacın bir tanesini indir, oradan gel. İki tanesini de indirebilirsin.
Yemyeşil, yeşillik içinde arkadaşlar. Kuş sesleri. Tam huzurlu bir ortam.
Yılmaz telefonum arabada mıydı?
Arabada.
Abla bizim tarla mıydı?
Evet.
Ha buraya kadar değil mi?
Yukarı, orada karşı bak, şurelere kadar tarlaydı. Orada yukarısı da bahçe, ot bahçesiydi.
Burası bizim tarla yerimiz değil mi?
Evet, aynen. Kapıdan da var, onun yanı.
Adam bütün süresini ha buraya getirmiş. Ha bizim duvarımızı çocuklarımız attı da bir metre daha koyan da adam bak kapı duvarın benim yüzüne düzeltsin diye.
Yılmaz buraya gelsene.
Ben sana diyeyim mi bak. Ha buradan berisi, ha buradan bak, ha buradan berisi, bak duvarı gördün mü? En az bak buradan berisi bizim de.
Bizden sonra bile
Bizden sonra bile bizim onları.
Gerçekten arkadaşlar muhteşem bir manzara var. Yemyeşil Karadeniz dağları. Burası da illaki tavukların kümesiydi. Burası ahır. Rahmetli Mustafa Sırtlı'nın dediği eve benziyor aynı. Baktım ağladım diye bir türküsü var. Burada kabak ocağı var arkadaşlar. Yine mısır bahçesi ufak. Armut da var ama armutlar olmamış. Daha küçük.
Bunları gördüğünüz yer işte ateşin kenarı yani. Yanında ateş yakmıştı.
Hani gelin biraz anlatın bakayım şimdi. Görünüyor mu?
Anlatıyoruz onu diyorum bak. Ha bu direkler sınır yapmışlar burayı bak. En az var ya bak en az bizim sınırımız ha burada.
En az bak bir sınırını ben bulayım sana.
En az.
Dur. Bak Yılmaz. Şurada bir duvar var. Bak.
Daha hatırlıyor musun onu?
Bak şurası duvardır bak.
Tabii duvar var orada.
Az yakından gelirsen görürsün. Şöyle enli bir duvar. Rahmetli babam, annem anlatırlar. Bak şurası duvardır. Orası bir ucu orada, biri burada. Bu duvarın tam şöyle şurasındanmış sınır.
Evet.
Buradan.
Kenara
Buranın sahibi burayı buradan o gazoğa kadar uyana sürmüş. Bak şöyle açarsan görünür.
en aşağı 2 metre.
Buradan o kadar oraya sürmüş.
Tabii.
Oraya sürmüş şimdi onu diyorum. Almış götürmüş. Yastık etmiş başının altına mezarda. Hav armudu bak. Hav armudu.
Kimidi bu? Hasan amca mı yoksa?
Yok.
Yok.
Kendilik amca var idi.
Hı.
Hav armut. Adikçen armudu derdik o. O armudun dibinde otururdu.
Orada değil mi?
O armudun dibinde otururdu. Ondan gidip armut almayalım diye.
Vay.
O armudun dibinde oturup beklerdi. Ha burada da bir oflu yengemiz, bir Hasan.
Eskiden insanlar yokluktan mı neden işte şey yap.
He?
Eskiden insanlar yokluktan mı neden pek şey yapmaz.
Bilmiyorum artık. Nedense bilmiyorum artık. Ha burada Hasan dede vardı.
Şimdi
Bir oflu yenge vardı. Alata dede. Çok güzel bir neneydi. Hasan dede biraz böyle <laughs> konuşurdu. İngiliz İngiliz. Çok tatlı bir dedeydi. Herkes ettiğiyle anılır. Buradaki de öyle anılır. Bilmiyorum. Adam ha yukarıya da bak şey pencere takmış.
aynen pimapen <laughs> plastik.
Neydi onların adı? Pimapen pencere takmış.
Burası bu altta mı dururdunuz, alt ahır mıydı?
Altı ahırdı.
Yok. Altı ahır üstü eviydi.
Şu an ahır olan yer kalmış. Hayvanlar bağladığımız yer. Hayvan bağlardık üstünde.
He. Kaç oda vardı?
O da
O da
Oda
<laughs>
yoktu.
yok muydu?
sayısını bilemezdik.
O da yoktu.
<laughs> Sadece bir oda vardı üstünde.
Ot basardık.
Oda otların içinde değil mi?
Otların kenarında biraz boş yer koyardık.
O da.
Oraya yatağa serdik. Sabahtan kalkardık ki yatağın üstü ot dolmuş, her tarafımız, saçlarımız çayır olmuş. Annem alırdı, eğerdi saçlarımızda biraz çayırları seçer atardı. Biraz bir şeyler eder.
Evet.
Biz tabi o zamanlar küçüktük. Öyle, böyleydi.
Şimdi buraya kapısına gitmiyor.
Akşam oluyor, daha inemezdik ha.
Düşersin oralardan aşağı, oralarda bak bir kaymak var. Haydi bu yeter o kadarı. Anam babam gitmiş de ev gitsin ne yapayım, haydi gidelim.
Güneş battı artık.
Zaten evde bizim değil artık. Evde gitmiş de.
Tamam yeter bu kadar, bak bu kadar.
Burayı böyle yaptı adam, bize de kalmadı, ona da kalmadı. Biz sattık amcama.
Tabii öyle.
O da geçti gitti.
Adaletli olmak lazım bu dünyada.
Aynen. Ha böyle gidelim hadi.
Buradan değil hava.
Niye? Ha buradan gider mi?
Bu otlar ne? Otu şey değil değil mi?
Bak ha bunlara hoşin der.
Kaza yağı değil.
Yok yok, kaza değil.
Gazade bunlara hoşin derler bizim burada.
Ha.
Hoşin.
Evet.
Bu ha bunlar labada moloş. Ondan sonra bunlar böyle saf bir çayır ot. Çok güzel bir tohumlar olur. Ha bu otu, bu otun adı, bu ot böyle çok yumuşak bir ottur.
Az bu tarafa gel ha.
Pamuk otudur.
Ha.
İsmi pamuk otu.
O da bizim oralarda da vardır.
Yani bu bizim burada, sizin orayı bilmem. Bizim burada ismi pamuk otudur. Ondan sonra şunların adı neydi?
Evet. Bir resim çekeyim size.
Gatenpure.
Bir resim çekeyim size.
Ha burada resim çek bize.
Gatenpure miydi?
Yok onlar he tempo.
Gatenpure miydi? Onlar gatenpure.
Çektim.
Tamam.
Zaten kure. O zaman sarı çiçek açar bunlar. Değil mi? Şey var ya.
Ne? Ne onlar?
Şey, bu ay çiçek
Pure mi?
Pure, zaten pure derdim.
var ya, ay çiçeği.
Evet.
Bu çiçek açtım aynı onun gibi çiçek açar.
Benziyor zaten ayçiçeğine.
O zaman çiçekleri olur bak.
Onun yabanısı belki de.
Bura bizim tarla yerimizdi. Oradan başlardı, öyle gelirdi oradan yukarı bir küçük orayı darlıya darlıya görmüş. Orayı fasulye, misir, patates şey, misir, fasulye, lahana ekerdik.
Lahana.
Böyle gelip buraya genişlendi. Şu yukarıya kadar böyle burada bir misir var. Yazın bu zamanlarda lahanlar öyle alır, o açılırdı, taze olurdu, yaylaya giderdiler. Herkes arkasında yük taşıdı. Kim gelirse önüne düşerse kim kırar alıp yaylaya götürürdü. Taze taze lahanalar. Böyle.
Bak bu ağaç burada ufacık bir ağaç hiç büyümezdi. O bunu kesmişler herhalde. Hatırlıyor musun burada? Şöyle zayıf bir ağaç olurdu.
Tefsir edese onu.
Büyümezdi fazla. Büyüğünü kesme bak çok çoğalmış ha bu şey.
He.
Tekçe ağacı. Hatırlıyor musun onun orada olduğunu?
Evet. Hatırlıyorum onun orada olduğunu da aklıma takılan bir şey var. Ha bu taşlar buraya nereden gelmiş? Burada taş yoktu.
Burada taş yok.
Burada sadece bir taş duvarı vardı ha orada.
Bunlar taş duvarına, duvar taşına benzemiyor.
Burada taş yoktu da.
Duvar taşına benzemiyor işte buraya nereden gelmiş?
Burası şey. O taşları ben bilirim nereden geldiğini.
Nerede?
O taşlar ha bu aradaki duvar kalkmış burada. Bu arada bizim duvar vardı ya.
Duvar vardı ya. O mudur acaba?
Buradaki duvar yok burada. İlla ki onu kaldırmıştırlar. O şey yok.
Ne güzel buraya kabak ekmişler. Bak hele. Bak işte lahana tohumu atmışlar. Bak görüyor musun? Bak.
Biraz lahana fidesi alın oradan.
Yok ihtiyaç yok bizim
Bak lahana tohumu.
<laughs> Şaka değilim, olur mu?
günahtır. Ben anlarım da zaten günahtır da bizde yok.
Ya.
Benim lahana fidesi çok var.
Biz aynı işte böyle ederdik. Lahana tohumunu saçardık. Koparı dökerdik. Taze taze böyle
Aha burada koparmış da unutmuştur illa çalmaya. Sararmış ya da seyreklemiş, kazımış kabakları o yüzden koparmış.
kabakların içini koparmıştır.
Ay evin önünde bir şey göstereceğim sana Yılmaz.
Nedir acaba?
<laughs> Gittik mi göstereceğim, ne olduğunu söyleyeceğim bakalım. Onun için söylemiyorum ben.
Ben mi söyleyeceğim ne olduğunu?
Evet bakalım anlayacağım ne oldu.
Burada bak buradan yukarı böyle bir dar. Şu yukarı cevize kadar orada bizimdi böyle.
Niye?
Aşağıdan yukarı böyle.
Ha, o duvara kadar mı?
Ya yukarı ceviz.
Evin duvarı yani öbür taraf.
Öbür taraf evin duvarı. Bu tarafı da böyle. Şu yukarı cevizin dibine kadar. Orada da bir duvar var. Cevizin gerisi o duvara kadar orada bizim.
Ablayı yine kapatalım tuttuğumuz zaman ki.
Orayı domuz işte bu tarafa geçip bahçelerini yıkmasın diye yapmışlar.
Onu sen de söyleme.
Ne?
Yılmaz'a göstereceğim, anlayacak mı bakalım ne olduğunu. Bakalım.
Anlarım illa ki.
Sana dedim sen bilirsin illa ki ne olduğunu.
Sana de.
Bura gerçekten çok güzel ya. Oturaklı bir yer var.
Burası çok güzel bir yerdi.
Buralara tapu aldı herkes.
Burada
Ha, tapusu var mı?
Tapusu var buraların tabi.
İyi.
Şu ormanlarda, şu ormanlar hep sahipliydi ama ormanlar devlet ormanı oldu. Bu aşağı açık yerlere tapu verildi.
bak orada çay dikmişler Yılmaz.
Isırgan da var burada.
Isırdı.
Abi evi buraya kim yapmış acaba?
O ev işte şeyin yerinde.
Nereye çay dikmişler?
Aha.
Anda o yeni evin başına bak.
Ha, evet.
O ev yeni bu şeylerin herhalde. Orası bu şeyler vardı ya. Ona
Hadi hava kararıyor.
hadi gel ha buraya bak bakayım burası ne?
Buralardan aşağı inemeyiz daha. Ha? Yollar zaten kötü, çamur.
Ha burası ne yeri? Niye böyle yapmışlar Yılmaz? Kapıyı.
Nasıl?
Ay, yakından gideceksin oraya.
Ha, o şey de.
Ne?
Burada olur mu onlardan ama?
Olur olur.
<laughs> Ne için yapmışlar?
O şeydir da döver. Döven.
Nedir o?
Hep evet anlıyor zaten.
Evet. Öyle midir?
Ne?
Döven mi o?
He he. Aynen.
Ben nedir? Ben
Kapıları hep kırıyormuş, içeri giriyormuş. O yüzden yaklaşamasın diye öyle yapmışlar.
Ha, şey yapan.
yaklaşamasın diye çivi çakmışlar oraya. Ama nereden çıkmışlar onu öyle yapmışlar?
Aa bak hele burada ceyran var.
Evet tabii.
Ceren var tabi. Cerensiz olur mu bu devirde?
Aa.
Evet. Böyle bir günün daha sonuna yanaştık buralarda.
Evet. Bugün de bitti. Yarın inşallah Rize'ye, he mi?
Yarın başka bir yerdeyiz Allah nasip ederse.
Nasip olursa inşallah.
İnşallah.
Sen de geliyorsun da.
Buralarda güzel.
Ben bilmiyorum, bakalım çocuklarla bir buluşalım da ona göre karar vereceğiz.
Güz olduğu zaman buralarda bir armut olur, bir ceviz olur. Bu armutlar hep güzün Ağustos'tan, tabii
Güzün mü? Güz armudu mu bura?
Evet.
Ağustos'tan sonra olurlar.
Ağustos'tan sonra hepsi olur.
Bunları böyle toplar.
Şurada bir ev vardı yıkılmış. Burada bir ev yardım. Benim kayınpederimin evi şu yukarıdaydı, o yıkılmış. O yanında bir tane daha var. Oraya çıkamadım. Bakamam oraya çıkamam.
Evet.
Oralarda benim anılarım yok zaten.
Neyse hava karardı.
Hava karardı. Ha bu evde çok yatmışım mesela.
Evet arkadaşlar.
Bu evde o kadar yatmışım ki.
Sizlere de hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun herkes.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Dur şimdi şurada bir durum daha yapayım. Abim görsün eski evimizi. WhatsApp'ta paylaşayım çektiğimi.